Atatürk Selanik'te doğduğu evin önünde anıldı. Mustafa Kemal Atatürk ölümünün yetmiş beşinci yıl dönümünde doğduğu evinin önünde düzenlenen törenle anıldı.
Bizim de doğduğumuz, geride acı hatıralar bırakarak ayrılmak zorunda kaldığımız topraklardır bu topraklar.
Yunanistan'ın Selanik şehrindeki anma programına Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu ile beraberindeki heyet katıldı. Anma programı Atatürk'ün yaşamını yitirdiği saat sıfır dokuz sıfır beşte sirenlerin çalmasıyla başladı. Saygı duruşunda bulunulmasının ardından İstiklal Marşı okundu. Törene katılan bir grup vatandaş hep birlikte öğrenci andını okudu. Törende konuşan Türkiye'nin Selanik Başkonsolosu Tuğrul Biltekin, Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen vatandaşları selamlayarak günün anlam ve önemine değindi. Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu da Atatürk'ün yaşadığı evi gördüklerinde ümit ve güven duyduklarını söyledi. Konuşmaların ardından Bakan Müezzinoğlu ve beraberindeki heyet müzeye dönüştürülen Atatürk'ün doğduğu evi gezip ilgililerden bilgi aldı. Ev ve eşyaları incelendi. Kılıçdaroğlu Suriye Çalışma Grubu aktif hale getirilsin diye konuştu.
Barış, istikrar ve refahına yönelen tehditler ve demokrasi mücadelelerinin önündeki engeller Sosyalist Enternasyonel'e büyük görev ve sorumluluklar yüklemektedir.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Sosyalist Enternasyonel'in Suriye'deki savaş konusunda adım atması gerektiğini söyledi.
Bu fay hatları her yerde gerilmekte
Kılıçdaroğlu, Cenevre sürecine uygun adımlar atılmasını ve Sosyalist Enternasyonel'in bünyesinde kurulan Suriye Çalışma Grubu'nun aktif hale gelmesini istedi.
yaratmaktadır. Ayrıca uluslararası göç hareketi, modern ya da siyasi
Sosyalist Enternasyonel Konsey toplantısı İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin ev sahipliğinde başladı.
ve toplumsal istikrarı olumsuz.
Kurul üyelerinin Hilton Otel'deki toplantısının açılışında Kemal Kılıçdaroğlu katılımcılarla el sıkışarak salona girdi.
Bu durum bölgemizde demokrasi gelişmesini engellemektedir.
Kurulu selamlama konuşması yapan Kılıçdaroğlu, Suriye'den küresel krize kadar önemli konulara değindi.
Dışarıdan müdahale ihtimali baskıcı
Toplantıya Belçika Başbakanı Elio Di Rupo, Genel Sekreteri Luis Ayala, Tunus Meclis Başkanı Mustafa Ben Jafar, Uluslararası Sosyalist Gençlik Birliği Başkanı Viviana Piero'nun yanı sıra C H P Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran da katılıyor.
radikal grupları cesaretlendirir. Bölgemizin barış, istikrar ve refahına yönelen tehditler
Ölüyü bıraktık, diriyi bıraktık, çocuklarımızın kaldığı yurtlara kadar girdik. C H P'ye katılan Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, artık uzun süren bir iktidar, bir yorgunluk var. Enerji düşüklüğü var. Enerji düşüklüğü olduğu için ölüyü bıraktık, diriyi bıraktık, çocuklarımızın kaldığı yurtlara kadar girdik Allah'a şükür dedi. İzmit'te partililerine seslenerek çalmadığımız kapı, sıkmadığımız el kalmayacak. Tercih şudur. Ya tozda dumanda kalırsınız ya da tozu dumana katarsınız ifadelerini kullandı. Ankara'da bugün düzenlenen törende C H P'ye katılan Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül, İstanbul'a dönüşünde Kocaeli İzmit'e uğradı. Sarıgül, konvoy eşliğinde bugün es Sarıgül konvoy eşliğinde bugün saat on altı otuz sıralarında İzmit'e geldi. Anıt Park Meydanı'nda karşılanan Mustafa Sarıgül, otobüsün kapısının camından kendisine sevgi gösterilerinde bulunanlarla tokalaştı. Sarıgül'ün bulunduğu otobüs daha sonra C H P İzmit İlçe Başkanlığı binası önüne geldi.
Partisi'ni İstanbul'da, İzmit'te iktidara taşımaya
Bahçeli, Başbakan Gezi Parkı'nın acısını çıkarmak için her şeyi yapıyor diye konuştu.
Herkes şüpheli, herkes güvenilmez ve herkes suça meyillidir. Millete hizmetkar olduğunu söyleyen müzakereci başbakan diktatör kesilmiş,
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, öğrenci evleri tartışmaları ile ilgili olarak Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirdi.
diktatör kesilmiş,
Zinayı suç olmaktan çıkaranın kendisi olduğunu söyleyen Bahçeli, her yurt dışı seyahatinden önce Türkiye'yi tartışmalara boğmanın Başbakan Erdoğan'ın adet ve alışkanlığı olduğunu iddia etti.
ancak Türk gençliği A K P'nin ipini çekecek,
Başbakan, Gezi Parkı'nın acısını çıkarmak için her şeyi yapmaktadır. Tencere tava çalanlardan hıncını almak, demokratik tepkileri sindirmek için her suçlamadan fayda beklemektedir.
diktatör kesilmiş, iyice ceberrutlaşmış. Ancak Türk gençliği A K P'nin ipini çekecek.
Başbakanın gözünü hırs bürümüştür. Bu şahıs, milletimizin birbirini gammazlaması için hiçbir vicdana sığmayan tezgahların mimarlığına soyunmuştur diye konuştu. Genel Başkan Bahçeli, Ankara Tandoğan'daki Türkiye mitinginde partililere seslendi.
Diktatör kesilmiş, iyice ceberrutlaşmıştır. Ancak Türk gençliği A K P'nin ipini çekecek, sandığı kafasına geçirecektir.
Filipinler'deki tayfun felaketinde ölü sayısı on bine çıktı. Filipinleri Cuma günü vuran Haiyan tayfunu sebebiyle ölü sayısının on bine yükseldiği bildirildi. Fasloban Bölge Polis Şefi Elmer Soria, Leyte Vilayeti Yöneticisi Dominic Platay'ın dün akşam saatlerinde kendisine ülkenin merkezindeki Tacloban kentinde ölü sayısının on bine yaklaştığını söylediğini bildirdi. iki yüz yirmi bin nüfuslu Tacloban'da sel sularının ağaçların tepelerine kadar çıktığı, çoğu insanın yıkılan binaların enkazlarında ve boğularak öldüğü belirtiliyor. Tacloban kenti yöneticilerinden Tescon Lim de sadece kendi şehirlerinde binlerce ölü olduğunu, üç yüz dört yüz cesede ulaşabildiklerini duyurdu. Lim, sokaklarda, sel suları içinde ve evlerin içinde her yerde ölüler var dedi. Leyte vilayetinin yüzde sekseninin yerle bir olduğu, rüzgar hızının saatte iki yüz yetmiş beş kilometre olarak ölçüldüğü ve beş altı metrelik dalgaların görüldüğü bildirildi. Filipinler'de dört nokta üç milyon insanın hayatını olumsuz etkileyen ve şimdiye kadar görülmüş en kuvvetli tayfunlardan biri olan beşinci kategorideki Haiyan, Vietnam'a doğru ilerliyor.
These are the locals. So we told them to help clean up the place, work for food.
Taksim'de taraftarlar arasında arbede yaşandı. Galatasaray ve Fenerbahçe arasında oynanan derbi karşılaşmasının ardından Taksim Meydanı'nda bir grup Galatasaray taraftarı Taksim metro durağında bekleyen bir Fenerbahçe taraftarına saldırdı. Saldırıya uğrayan taraftar vatandaşlar tarafından kurtarılarak bölgeden uzaklaştırıldı. Akşam saatlerinde Galatasaray ve Fenerbahçe derbisinin ardından Taksim Meydanı'nda toplanan bir grup Galatasaray taraftarı bir süre takımlarının lehine slogan attıktan sonra Taksim metro durağına doğru yürüdü. Sloganlar eşliğinde merdivenlerden aşağı inen taraftarlar durakta bekleyen bir Fenerbahçe taraftarına saldırdı. Bir anda onlarca kişinin arasında kalan Fenerbahçeli taraftar durakta bekleyen vatandaşlar tarafından kurtarılarak bölgeden uzaklaştırıldı. Galatasaraylı taraftarlar ise metroya binerek olay yerinden uzaklaştı.